Herkese günaydın. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Bir patates aldım. Böyle az patatesli, üç yumurtalı falan bir omlet yapacağım. Zeynep'le yarım yarım paylaşırız. Böreği falan var onun, dünden yaptığım. Ee, güzel bir yeşillikli, güzel kahvaltı hazırlamayı planlıyorum. Başlayalım bakalım. Burada havalar bayağı soğudu. Ben de zaten çok üşüyen bir insanım. Artık bugün falan malum döneme girmem gerekiyor. Onun da bir şeyi var. Ekstra üşümesi var. Her yerimde ağrıyor gerçekten. Neyse, hepimiz için güzel bir gün olsun. Enerjimizi düşürmek yok. Buranın havası yani nereden baksanız altı ay güneş olmayan, bulutlu, <laughs> basık, bol bir hava. Yıllardır buradayız ama bir türlü alışamadım. Ama bu yıl alışmaya karar verdim. Bu havayı seveceğim yani, başka çaresi yok. Ve soydum, hemen şöyle yıkayıp hallediyorum. Ve kahvaltımız hazır. Bu benim tabağım bu şekilde. Şu da Zeyno kızın tabağı. Börekli falan. Bize afiyet olsun. Ve kahvaltımız bitti. Şimdi şu ortalığı toparlayacağım. Ee, sonrasında dışarı çıkma planımız var. Bir de kargo, dolap kargom var. Onu vereceğim. Öyle. Bugün dışarı çıkmayı istiyordum ama çıkmamız gerekiyor. Çıkacağız. Önce bir buraları bir toplayayım.
Ay öğlen oldu. Buraları sildim, temizledim. Lavaboları falan yıkadım. O şekilde. Henüz işim bitmedi. Bir bardak su içeceğim şimdi. Evden çıkamadık. Dünkü kalan yemeği ısıttım. Şu an onu yiyoruz. Dışarıda yağmur olduğu için henüz çıkmadık. Sonrasında hazırlanıp çıkmayı düşünüyoruz. Ve bugünün ikinci öğünü olmuş oldu. Ve hazırlandım sonunda. Çıkıyoruz. Hava tekrar açtı. Şöyle bir siyah pantolon giydim. Bir de şöyle kesim bir üstü var. Onu giydim ve bu çantamı da taktım. Çünkü içine şimdi kargo vereceğim. Kargoyu da koyacağım. Poşet falan almak istemiyorum. Hemen içine atarım diye düşündüm. Çıkıyoruz. Ve arkadaşımın kayınvalidesinden aldığımız cevizler geldi. Ben içeri aldım. Bu iki arkadaşım daha gelip alacak. Ve Zeynep'in kombine bak bakalım Zeynep. Arkandan. Hmm, peki. Hadi şu çöplerimizi alalım. Ee, şey alacağız. Çöp poşeti alacağız gelirken. Sonra şampuan alacağız. Bir tane. Başka ne alacaktık? Bir şey daha vardı. Dur bunları not bölümüne yazayım ben.
Kaçtın öyle sen bir günde unuttun gibiydi.
Kargomuzu verdik. Şimdi bir Özdilek'e geldik. Sinema biletlerimizi aldık. Şimdi de böyle Özdilek'in şey kısmına girdik. Zeynep kalem bakacaktı. Ben de şunlara bakayım dedim. Asla ve asla bardak işine doymuyorum ya. Of, her <laughs> gördüğümü almak istiyorum gerçekten. Aradığın gibi bir şey bulabildin mi?
Hayır.
Neden yok mu?
Aradığım şey burada yok direkt. Benzeyen bir şey de yok.
Ve böyleyiz. Hani telefonun yanında değildi?
Hayır, ben yanında değilim.
Öyle desin. Hadi gel annesi.
beş yüz otuz iki beni aradı.
O şeydir. Turkcell mi oluyor, ne oluyor?
Şey Türk.
Öyle bir şey.
Ay, glutensiz beslenirken ortalığı. <laughs> Ya bu kadar şey olması. Gerçi ben şekeri bıraktıktan sonra bana cazip gelmemeye başladı burası. Ama yani kültürsel olarak ekmeğe karşı bir zaafımız olduğu için yani böyle hamur olayı herkesi cezbediyordur bence. Ki ben gerçekten hani iradeli olduğumu düşünüyorum bu konuda. Ama bayağı böyle çeşit var. Şöyle Zeynep'e bunu aldım. Kendime bunu aldım. Glutensiz ve beyaz leblebi. Oturacağız çünkü daha sinemaya girmemize kırk dakika falan var. Şimdi çay kahve bir şey içeceğiz. Zeynep buna para attı ve kendine masaj <laughs> yaptırıyor şu an. Madem dayanamayacaktım ben otursaydım. Ve mısırımızı falan aldık. Şöyle bir mısır aldık. Biraz küçük boy alalım dedim. Zeynep maxi boy al dedi. Bekliyoruz şimdi. Bir lavaboya gideceğim. Ve şöyle bir sinemaya girmeden önce bir lavaboya girdim. Bu da ne kadar şey gösteriyor beni ya. Olduğumdan kilolu gösteriyor. Ama çok seviyorum. Yeni olduğu için olabilir bu arada bu sevgim. Ve geldik. Bu arada ben mısırdan yiyorum. Yani ne kadar yerim bilmiyorum ama çantama su da aldık. Çay içecektim, içemedim çünkü sigara, sigara içilen ortamlarda boş yer vardı. İçerideki yerlerin hepsi kapalıydı, o yüzden çay içemedik.
Bir de kötü kokuyordu.
Bir de kötü kokuyordu.
Hayatım bağırmasanız dükkandayım. Evet. Hayatım bu biraz dar. Bence tam sizin beden. Beyefendi kola için buyurun. Al, iyi.
Sanırım tatilde hedef uzayında.
Şimdi film bitti ve yola çıktık. Bir markete uğrayacağız. Oradan artık direkt evimize geçiyoruz. Markette saat kaç oldu? Yakınlarda bir yere uğrayabilecek miyim acaba? Keşke şuradaki BİM'de durabilsem. Evde görüşmek üzere. Şimdi hemen bir Migros'a geçiyoruz. Aslında bir BİM'de durmak istiyordum ben. Bir şeyler bakacaktım ama BİM'de durmadım. Şimdi evin oradaki Migros'a gidiyoruz. İhtiyaçlarımızı alacağız. Sonra bugün artık akşam öğünü ne yerim bilmiyorum ya. Çok saçma sapan bir şekilde fazlasıyla mısır yedim. Aldığım o glutensiz e, barın yarısını yedim. Yarısından fazlasını yedim. Diğeri çantamda. Öyle saçma. Şu an böyle yeşil sebze, çiğ sebze de yemek istemiyorum. Bakacağım ne, ne, ne yapabilirim. Aslında içebileceğim bir çorba olsa mercimek yapmak istemiyorum. Kolay tarhana gibi bir şey içebiliyor olsam. Ama onun içinde süt ürünleri, un vesaire olduğu için zaten içemiyorum. Bakalım. Zeynep'in ısrarı üzerine önce Teddy'ye uğradık şimdi. O kalem falan bakacak, ben de bir iki tane. Aslında misafir terliği gibi terlik alacağım da bunların da tabanlarını beğenmiyorum ya. Şunlar çok tatlı. dört yüz lira. Fiyatı da uygun. Onlar bile <laughs> sekiz yüz falandı. İnternette birkaç böyle beğendiğim markada baktım. Zeynep onlara bakarken ben de şuraya bir bakayım. Aa, şu çok güzel. Aa, çok tatlı. Ama şu an öyle bir şeye ihtiyacım yok. Ama tabii ki beğendim. Yeniden cam moda oluyor, fark ettiniz mi bilmiyorum. Aa, bunlar şey plastik, bayağı hafif bu şekilde. Hmm, vakumlu ama hemen açılmaz. Bu güzel bir şey. Ay, buranın böyle hemen evin dibinde olmasını bu kadar çok seviyorum ki gerçekten. Hani böyle bazen böyle bir tane saçma bir eksiğiniz oluyor. Böyle ne internetten söyleyesiniz geliyor, neye gidip yerinde alasınız geliyor ya çarşıda falan. Hemen gelip buradan almak gerçekten çok güzel oluyor. Hem fiyatları çok uygun hem de ben ürünlerini çok beğeniyorum gerçekten Teddy'nin.
Güzel ürünleri var. Bir de böyle her şey var. Yani hani çok çok böyle kaliteli diyemeyiz ama ben beğeniyorum ve yani şeyi kurtarıyor. O anı kurtarıyor gerçekten. Ve şimdi Teddy'den çıktık. Hadi önce bir şampuan bakalım. Gel.
Aa, bakın ne alalım. Anne ben kalemimi göstereyim mi?
Şampuan. Şa- Aa, Zeynep kalemini göstersin. Hadi şampuan alacağız.
Bekle.
Mendil alacağım.
İyi, kalemim nerede?
Gel sen onu bul, ben bir reyona bakayım. Evet, Teddy'de bu kalem için gezdik efendim. Şöyle bir kalem aldı. Buyurun. Hadi bakalım.
Anne bunun aynısı fen hocasında var.
Hmm.
Fen hocasıyla aynı olmak için aldım. Fen hocası, fen, çünkü e, fen hocası benim favori hocam.
<laughs>
Ha bir de Hande Hoca, bir de e, Bahar Hoca, bir de Tuğçe Hoca. Hmm. Hmm.
Ve alışveriş bitti. Eve geldik. Önce Zeynep'in yemeğini vereceğim. Balığı vardı onun, bir büyük parça yiyememişti. Buzluğa kaldırmıştım. Şimdi hemen airfryer'da onu ısıttım. Biraz da marul. O öyle salatada çok karışık şeyler sevmiyor. Şimdi ona vereceğim. Kendime ne yapıyorum? Brokoli haşlayacağım. Ben de sadece limonlayacağım, tuzlayacağım. Bunu yiyeceğim. Bu akşam yemeğim olacak. Ay sadece bu ısıtmaya bile ev balık koktu. Balkonu, camı, her şeyi açtım. Şimdi güzelce bir yere tuzladım bunu. Ve limonladım ve o şekilde. Şimdi sadece bunu yiyeceğim ve bugün hiç su içmedim. Su içeceğim büyük bir bardak. Artı bir büyük bardak da bitki çayı içeceğim. O kadar güzel olmuş ki, o kadar beğendim ki tam böyle ne çok ezilmiş ne çiğ, böyle mükemmel tadı. Çok güzel olmuş gerçekten. Hmm. Çok haşlanınca hiç sevmiyorum. Rengi böyle kaybolmadan haşlamak güzel. Ben genelde buharda haşlıyorum. O zaman da asla dengeyi tutturamıyorum. Yani çok kalıyor. Rengi de dönüyor, hemen ağızda dağılıyor. Güzel de olmuyor. Bu sefer hızlı olsun diye suda yaptım, daha güzel oldu. Hmm.
Kendime kocaman bir yeşil çay koydum. Bir de kalan protein barım vardı. Onu yiyeceğim. Şu kadarı falan duruyor. Brokolimi yedim. Kız karşımda pasta yerken ben de bir mandalina soydum. Yarısını yemeyi planlıyorum. Yarısını da Zeynep'e vermeyi planlıyorum. Umarım hepsini yemem. Hadi bakalım. Ve bugün de bitirdik. Hiçbir şey yapmadım. O en son yediklerimizi paylaşmıştım. Üzerinden bir buçuk saat falan geçti. E, mutfağı falan toparladım. Şöyle geldim, güzel bir yüzümü yıkadım. Aslında ojemi çıkaracaktım ama hiç halim dermanım yok. O yüzden şimdi birkaç bir şey süreceğim yüzüme ve uyumayı planlıyorum artık. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yarın pazar günü güzel bir... Bugün aslında birazcık bir şeyler yapabilir miyim dedim ama ışık çok uygun değil. Yarın gündüzden yaparım diye düşünüyorum. Bir cilt bakımı yapalım ve cilt bakımı yaparken de e, pazar böyle bir bakımları yaparken de birazcık diyet konuşalım istiyorum. Ve e, süt ürünleri ve gluten tamamen çıktıktan sonra, yani bir buçuk haftadır nasıl hissediyorum birazcık onlardan bahsedeyim. Bugün güzel olan olayı regle oldum. Bu benim için e, iyi bir şey çünkü gerçekten yan etkileri fazlasıyla hissettiğim bir dönem oluyor bu. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.